Değerli basın mensupları, altı Şubat depreminin birinci yılında depremin ilk anının olduğu Atalar Köyü'ndeyiz. Resmi verilere göre elli binden fazla insanımızı yitirdiğimiz, yaklaşık kırk bin binanın yıkıldığı, iki yüz binden fazla binanın ise ağır hasar aldığı yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki altı Şubat depreminin üzerinden bir yıl geçti. Şüphesiz altı Şubat depremleri büyüklüğü, şiddeti, yıkıcılığı ve ivmeleri açısından yer bilimcilerin ve sismologların da beklentisini aşan depremlerdir. Oldukça geniş bir coğrafyada etkili olan can ve mal kaybının bu kadar büyük olduğu altı Şubat depremlerinin toplumsal bir travma olarak uzun yıllar etkisinin sürdüreceği bir gerçektir. Böyle sarsıcı bir afetin ardından beklenen ve de olması gereken hiç şüphesiz bugüne kadar alınmamış tedbirlerin alınması için derhal harekete geçilmesi, güvenli ve sağlıklı yapılaşma için bilim çevrelerinin, meslek odalarının önerilerinin hayata geçirilmesidir. Ancak geride kalan bir yılda dönüp bakıldığında ne yazık ki geleceğe umutla bakmamızı sağlayacak ciddi bir çalışmanın yapıldığını söylemek pek mümkün olmayacaktır. Evet, Şubat iki bin yirmi üç depremlerinin tarihimizin en büyük depremlerinden biri olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Bu kadar büyük ve yaygın depremler karşısında kayıpları sıfıra indirmek belki mümkün olmayabilirdi. Fakat ortaya çıkan yıkımın ve kayıpların böylesi dehşet ve verici seviyelerde olmasının önüne geçmek pekala mümkündü. Dünya, dünyada her yıl ortalama Richter ölçeğine göre yedi ve yedi üzeri ve on dokuz deprem olmaktadır. Ancak bunlardan sadece bazılarının yıkıcı etkisi olmaktadır. Bu etki depremin niteliğinden çok gerçekleştiği bölgedeki yaşam alanlarının maalesef kırılganlığından kaynaklanmaktadır. Ülkemiz ise yaşam alanlarının kırılganlığı açısından dünyada en olumsuz örneklerden birini oluşturmaktadır. Çünkü ülkemiz ortalama olarak her bir buçuk yılda yıkıcı sonuçları olan depremleri yaşamasına rağmen bir türlü gerekli adımlar atılmamaktadır. Ülkemizde milat olarak kabul edilen Marmara depremlerinden bu yana geçen yirmi dört yıllık zaman diliminde atılan adımlar yapılması gerekenlerin yanında son derece zayıf kalmıştır. Son yıllarda Elazığ ve İzmir'de meydana gelen göreli olarak sınırlı depremlerde bile ortaya çıkan yıkımın boyutları adeta birer uyarı niteliğinde olmasına rağmen depreme hazırlık konusunda zafiyetler görmezden gelinmiş. Sonuçta Şubat iki bin yirmi üç depremlerinin büyüklüğü bahane edilerek yüz binlerce konutun yıkımı veya ağır hasarlı hale gelmesi ilahi takdirle izah edilmiştir.
Afet sonrası arama, kurtarma, yardım ulaştırma, beslenme ve acil barınma ihtiyaçlarını karşılama çalışmalarında kamu gücünün sınıfta kaldığı, geçmiş depremlerden ders alınmadığı tüm kamuoyunun malumudur. Yurttaşlarımızın dayanışma bilinci ve gönüllü çalışmalarının büyük katkısıyla depremin ilk elden yaralarının sarılması konusunda eksikler giderilmeye çalışılmış olsa da afete müdahalenin devamındaki aşamalarında da kriz yönetilememiştir. Geçici yerleşim alanlarının kurulması, enkaz kaldırma işlemleri, ulaşım, elektrik, su, kanalizasyon, haberleşme gibi altyapı hizmetleri depremin üzerinden aylar geçmesine rağmen sağlanamamıştır. Depremlerin birinci yılını geride bırakırken depremin en çok etkilediği Antakya, Kahramanmaraş ve Gaziantep ilimizin Nurdağ ve İhsa ilçeleri başta olmak üzere deprem bölgesinde barınma, beslenme, sağlık, hijyen, içme suyu, eğitim gibi en temel insani ihtiyaçlara yönelik sorunlar hala devam etmektedir. Yıkılmayı bekleyen ağır hasarlı yapılar insan hayatını tehlikeye sokmaya devam ederken kontrolsüz bir şekilde yürütülen enkaz kaldırma işlemleri çevreye ve insan sağlığına zarar vermekte. Enkaz toplama alanları ise içme suyu kaynaklarını kirletmesi bakımından ciddi riskler oluşturmaktadır. İşte karşımızdaki bir bina risk oluştururken henüz daha yıkılmamış. Ayrıca siyasi iktidarın deprem sonrası kentlerin yeniden ayağa kaldırılması, hayatın normale döndürülmesi doğrultusunda üç yüz on dokuz bini bir yıl içerisinde teslim etmek kaydıyla altı yüz elli bin konutun yapılacağı yönündeki beyanlarının oldukça gerisinde kaldıkları görülmektedir. Aşağıda Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın hasar tespit raporlarına ve TOKİ'nin resmi internet sitesinde yayınlanan bilgilere göre hazırlanan tablo yer almaktadır. Bu tabloya göre orta ve hafif hasarlı yapılar hariç olmak üzere deprem bölgesindeki on bir il kapsamında yıkılan ve yıkılacak olan konut, iş yeri ve buna dahil olmak üzere toplam altı yüz yetmiş dört bin dört yüz on altı bağımsız bölüm bulunmaktadır. Siyasi yetkililerin altı yüz elli bin konut yapılacağına dair ifadeleri bu ihtiyaca yöneliktir. Son bir yılda TOKİ tarafından ihalesi yapılmış konut miktarı ise toplamda yüz sekiz bin dokuz yüz otuz altı adettir. Bunlardan bir kısmının inşasına henüz iş başlanmamış olmakla birlikte tamamlama oranı yüzde yetmişin üzerinde olan konut sayısı yirmi beş bin yüz on dokuz adettir. Yani kısa vadede bitirilip teslim edilebilecek konut miktarı TOKİ verilerine göre yirmi beş bin civarındadır. Bu durum A K P hükümetinin başı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve hükümetin küçük ortağı Devlet Bahçeli ile beraber azarladıkları vatandaşın önünde geçen yıl verdikleri sözlerin ve ortaya koydukları hedefin ortaya koydukları hedefin çok gerisinde ancak yüzde sekizine tekabül etmektedir. Şimdi yine başta Cumhurbaşkanı Partisi A K P ve hükümetin küçük ortağı M H P'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile birlikte depremin birinci yıl dönümünde deprem bölgesine gelerek yaklaşan yerel seçimlerde oy almak uğruna bize iki bin dört yılının sonuna kadar süre verin, biz bu konutları yapalım demektedir. sıfır dört sıfır iki iki bin dört günü Genel Başkanımız Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci Bey canlı yayında bu hükümetin bu konutları yapamayacağını, hazinenin tam takır olduğunu, bunların amacı halkımızı kandırarak oylarını almak olduğunu söylemiştir. Kuşkusuz ki kalıcı konutların bir an önce yapılıp teslim edilmesi bölgede hayatın normale dönmesi açısından çok önemlidir. Ancak yeterli değildir. Sorun sadece insanların başını sokacakları bir çatıya sahip olmaları değil, sağlıklı, güvenli bir yapıya sahip olmak
Planlı ve denetimli bir yapılaştırmayı gerektirir.
Yer seçim yanlışlarından sorumlu imalatlara kadar pek çok konu depremin meydana gelmesiyle beraber Genel Başkanımız Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci tarafından defalarca yapılan canlı yayınlar, il ocak açışlarındaki canlı yayınlarda dile getirilerek kamuoyunun dikkatini çekmiştir. Bu durum denetim ve planlama hizmetlerinin yeterince yapılamadığı kuşkusunu doğurmaktadır. Değerli basın mensupları, her büyük depremde olduğu gibi bu depremde de yaşanan yıkımın teknik nedenlerini altı ana başlıkta sıralayabiliriz. Birincisi zayıf zemin koşulları, ikincisi malzeme zayıfı, zafiyatları, üçüncüsü konstrüktif zafiyetler, dördüncüsü yapı
İkincisi ise yıpranmışlık ve bakımsızlıktır. Bu sebeplerin birden fazlasının bir araya gelmesi hasar ve yıkım oranlarını artırmaktadır. Ancak her depremde ayrı
Aynısı can kayıpları ve yıkım ortaya çıkıyorsa ortada bu teknik sorunlar üstesinde sistemsel zafiyetler var demektir. Ve A K P hükümetinin başı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve hükümetin küçük ortağı Devlet Bahçeli ile bu sorumluluğu üstlenmaktadırlar. Sorumluluktan kaçınmak bir yana yapılaşma sistemini değiştirmek için hiçbir anlamda adım atmamaktadır. Ülkemizin yapı stoğunda önemli oranda riskli yapı bulunmaktadır. Bu durum on yıl, on yıllardır bilinip söylenmektedir. İlave olarak birkaç yılda bir çıkartılan imar aflarıyla riskli yapı stoku daha da şişirilmektedir. Ayrıca her yüz bin civarında yeni yapı inşa edilmektedir. Yeni yapılan bu yapıların sağlıklı ve güvenli olduğu konusunda hala derin kuşkular vardır. Çünkü tarımsal alanlara, zemini sorunlu bölgelere yüksek katlı ve yüksek yoğunluklu imar izinleri verilmekte, emsal artışlarıyla kentler yoğunlaştırılmakta, mühendislik hizmetleri kağıt üzerinde kalmakta. Yapı üretim ve denetimi serbest piyasanın kuralsız karlılık hesaplarına teslim edilmektedir. Kamu binalarının sorunları da aynıdır. beş yüz otuz bin civarında olduğu tahmin edilen kamu binalarının envanteri çıkartılmış değildir. Başta okullar, hastaneler, yurtlar, hizmet binaları, spor tesisleri ve diğer tüm kamu binalarının deprem güvenlikleri belirsizdir. Tüm bu olumsuzlukların sonucunda her deprem mevcut yapı stoğumuz içindeki bu riskli yapıları bulup tahrip etmektedir. Bunun insani, maddi ve çevresel kayıpları korkunç boyutlarda olmaktadır. Yapılması gereken mevcut yapı stoğumuzdaki riskleri tespit eder, yenilemek veya güçlendirmek, ayrıca bir yapılaşma düzeni getirmektir. Bir yapı mülkiyeti ister devlete, ister gerçek kişilerde, ister özel kuruluşlarda olsun doğrudan toplumun güvenliğini, tarihini, kültürünü, konforunu, ekonomisini ve çevresini etkileyen, ilgilendiren bir varlıktır. Bu özelliklerinden dolayı yapılar bir kamusal varlıktır. İnşasına da denetimine de bu perspektifle bakılması gerekir. <coughs> Sonuç olarak altı Şubat depremleri coğrafyamızın tanık olduğu ilk büyük deprem olmadığı gibi son da olmayacaktır. Ne zaman nerede büyük bir deprem meydana gelebileceği bilinmemekle birlikte felakete dönüşmesini önlemek için ivedilikle hayata geçirilmesi gereken bellidir. Öncelikle kararlı ve istikrarlı bir siyasi irade ile kamunun ihtiyaç ve menfaatlerini gözeten, meselelere bütüncül ve bilimsel bakabilen politik bir anlayışa ihtiyaç vardır. Afetlere hazırlık çalışmaları kaynak ve zaman gerektiren uzun soluklu çalışmalardır. Yani siyasi kadroların ihtiyaç duyduğu ve kendi dönemlerinde yapıp bitirebilecekleri gösterişli yapılar, faaliyetler olma özelliğine sahip değildir. Dolayısıyla gerek merkezi gerekse yerel yöneticilerin esnetip gevşetemeyeceği yasal düzenlemeler yapılmalı, kaynakların doğru ve yerinde kullanımı için önlemler alınmalı, aksi davranışların hukuki ve cezai yaptırımları olmalıdır.
Rant odaklı imar düzeniyle yapılaşmada kuralsızlığın ve cezasızlığın hakim olması kaçak yapılaşmanın önünü açmakta, bunun sonucunda imar afları zorunlu hale gelmektedir. Unutulmamalıdır ki yozlaşma kültürünü büyükten başlayıp küçüğe doğru yayılmaktadır. Sermaye gruplarının güçlü kesimlerin inşaatlarına göz yumup tam tersine özel düzenlemelerle hukukileştirmeye çalışılması toplumun geneline emsal teşkil etmektedir. İmarda kural kuraldır. Merkezi ya da yerel siyasi iktisadi aktörlerin çıkarlarına göre delinmemelidir. Ülkedeki riskli yapı stoğu belirlenmeli, yapı envanteri çıkartılarak belli bir risk sırası ile tüm binaların deprem güvenliğinin belirlenmesi zorunlu hale getirilmelidir. Kentsel dönüşümde kamu yararı gözetilmeli, rant odaklı kentsel dönüşüm anlayışı terk edilmelidir. Dönüşüm, sosyal, ekonomik ve mekansal gelişmenin bir bütünü olarak ele alınmalıdır. Yetkin mühendisliği uygulaması muhakkak hayata geçirilmelidir. İnşaat mühendisliğinin ilgi alanına giren konularda halkın güvenli yaşam hakkının korunması ve mühendisliğin gerekliliğinin yerine getirilmesi amacıyla amacıyla bilgili, deneyimli, etik kurallara bağlı mühendisler eli yapılabilmesi için meslek kuruluşlarının sorumluluğunda yetkin mühendislik uygulamasına geçilmelidir. Mevcut yapı denetim yasasının öngördüğü ticari yani yanı ağır basan yapı denetim şirketi modeli yerine mesleğin yetkin denetçilerinin faaliyetlerine dayalı meslek odalarının sürece etkin katılımı sağlayacak yeni bir model hayata geçirilmelidir. Proje denetimi ve yapı denetimi birbirinden ayrılmalı. Proje denetimini doğrudan kamu tarafından ve yetkin mühendisler eliyle yapılmalı. Yapı denetim kuruluşları, laboratuvarları doğrudan kamuya karşı sorumlu olmalı ve onun denetimine çalışmalıdır. altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı Atabey on dokuz Gençlik Kültür Ocakları Gaziantep İl Beyliği olarak bir kez daha saygıyla anıyor. Aynı ihtimaller nedeniyle bir daha aynı acıları yaşamamak için kaybedecek bir günümüzün bile olmadığını hatırlatıyoruz. Teşekkür ederiz.